Gidebilirim artık. Sessiz olmam gerek. Annem uyanırsa ben bittim. Ha, kızım ne oluyor burada? Niye buradasın sen? Ne oldu? Neden böylesin? Neden saçında kafa yok? Çabuk gidiyorsun bak, bir ay sana ceza var dedim. Çıkmıyorsun odandan. Bekliyorum burada. Allah'ım neydi günahım ya? Bu ne? Bir de annem buraya kaş çizmiş ya. Uf, kaba gözüküyorum. Uf, neyse. Arkadaşım resim atölyesine gitmem gerekiyor. Of ya, elimden nasıl kaçırırım ben bu şansı? Ne yapacağım şimdi ya? Uf, annem uyumamıştır yani. Üvey annem. Aa, uyumuş ilk defa. Anne, yani üvey anne, ben çıkıyorum. Kafamda kartonum da var. Görüşürüz. Bakacağım. Aferin. Ay, bunak. Oh, merhaba Ece. Mine, ne bu halin? Yani seni böyle tanıyorum evet yani. De bir ara bana saçık açık halini göstermiştin. Neden hala böyle kapalı duruyorsun? Annem işte. Çıkartıyorum, tamam, korkma. İyi olur. Giderken al ama annen sonra geri kızmasın. İyi dedim valla. Or- oraya koydum. Hatırlarım. Hadi artık başlayalım. Çok sabırsızlandım. Tamam bekle, boyaları getiriyorum ben. Ben fırçamı aldım. Benim fırçam bu. Benim bayağı fırça ihtiyacım olacak. Ee, bana şu fırça yeter. Tamam. Bir de palet. Benden alırsın sen. Tamam mı? Tamam. Şimdi benimki böyle bitiyor. Yani gidiyor. Benimki de böyle garip bir şey yaptım ya. Üf. Bir şey olmaz. Boş ver. Hı? Bitti benimkiler. Kanka benimki de bitti de. Yani kötü oldu sanki. Baksana, Mona Lisa'yı çizmeye çalıştım. Kankam ne? Ne? Ciddi misin? Bu çok güzel. Bunu hemen sergi almam gerekiyor. Gel benimle. Bırak şunları. Çılgın mısın kızım sen? Gel.
Gel. Hangisini çıkartsam? At bunu gitsin koy buraya. Bu ne? Çok güzel. At bunu şöyle. Ya teşekkür ederim. Kızım sen sanatçısın ya. Kanka saat geldi. Benim gitmem gerekiyor. Tamam hadi bay bay. Kartonu unutma. Tamam hadi bay. Bay bay. Bismillahirrahmanirrahim. Yine ucuz kurtuldum. Oh be. Kızım ben dışarı çıkıyorum. Hadi bay bay. Nereye gitti bu böyle hemencik ya? Neyse. Annemin eminim ki benden sakladığı bir şeyler var. Ya buralarda bir yerlerde bir şey olmalı. Bu odaya beni hiç sokmuyor. Dolabında mı acaba? Yo. Dolabın arkasında olabilir mi? Bir kapı bir şey var. Bu ne? Ben dolabı şu çekeyim. Bir şey söyleyeceğim. Bu da ne? H O H U. Bu ne ya? Hayır. Yok bu değil. Bilmiyorum. <gasps> Oh! Ne? Ne? Bitmiyor. Hani biz fakirdik, hani bir şey yapamıyorduk. Bu evin hali ne o zaman? Benim bu paralardan birazcık almam gerekiyor. Çünkü üstüme başıma bir şeyler almam gerekiyor. Ama annem bunun şeyini biliyordur. Şu dolabı da geri çekeyim. Uf çok ağırmış bunlar da. Oha. İnanmıyorum. Benim bu paraları harcamam gerekiyor ya. Kendime yeni boyalar alabilirim. Hiç ve annem buraya ellemez. Ben buraya koyayım en iyisi. Gizli bir şekilde. Hiç gizli olmadı ama neyse. Benim çıkmam gerekiyor. Ay çok heyecanlıyım. Evde hiç yemek bile yok ya. Bunların hepsini alsam zengo gibi gözükürüm. Ne olacak be? Hadi ben çıkar. Ya dışarıda annemle görüşürsem? Ya da aniden beni yakalarsa? Ya kapının önündeyse? Ne yapacağım ben ya?
En iyisi ben bunları kartonla gideyim. Ne olur ne olmaz. Ama işte gidesim yok. Ama gitmek zorundayım ya. Of. Neyse bir şey olmaz. Ben gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. Kapının önünde olmasın lütfen. Kapattım. <gasps> Oley be, kapının önünde yok. Kartonu şuraya koyabilirim o zaman. Oley. Ama ya geldiğinde bu kartonu görürse ben bunu takayım, ne olur ne olmaz. Oh be. Merhaba. Oo. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Bana yardımcı olmanıza gerek yok. Ben sadece bakacağım öyle. Tabii ki poşetimiz kalmadı maalesef. Hiç sıkıntı yok. Poşet nasıl kalmaz ya? Poşeti de yok bunların. Ne yapacağım ben ya? Neyse ihtiyaçlarımı alayım. Gerisine sonra bakarız. Alalım. Oo, burada paralar düşmüş bir yerlere yani. Bir şey soracağım. Niye bu kadar para var burada? Allah Allah. Tuvalet kağıdı. Aa, tuvalet kağıdının orada da var. Bir hanımefendiye sormak gerekiyor. Niye bu kadar para var burada? Etlerin orada yok. Değişik bir zahmet. Bunların arkasında da yok, bir zahmet olmasın zaten. Makarna alsam mı acaba? Üf, hiç de bilmiyorum ya. Evde bir tarif görmüştüm, makarnayla bir şey yapıyorlardı. Onu denemek istiyorum. De. Dedi. Yani. Neyse ben bir tane makarna alayım. Ee, ben bir tane makarna alayım. Bir tane takoz gibi bir şey alayım. İkisini alayım yeter. Diğerlerini bir şey harcayayım. Ben bu ikisini alacaktım. Tabii ki beş T L. Buyurun. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam hanımefendi, buyurun. Pardon, bakan var mı? Aa, yok. <gasps> Kıyafet. Deneyeceğim. İnanmıyorum, çok güzel oldu. Şarkı. Daran daran daran. Ay çok beğendim. Burada karton var mıdır? Altınları taşımaktan kolum koptu. Mayo. Bir şey olmaz buna.
Varmış. Varmış, varmış, varmış. O zaman ben bundan sonra bununla takılıyorum. Benim yerim odam bu artık. Ya, kartona da gerek yok o kadar. Bir şey olmaz. Şöyle. Şunu da koyayım. Tamam. Bunu taşısam yeterli olacak galiba. Ne yapsam, ne yapsam. Şimdi o tarafa mı baksam? Biraz da bu tarafa bakayım. Hmm, garip bir şey. Garip şeyleri severim. Deneyeceğim. Hmm, bu olmadı. Bunu geç. Bir sürü şey var. Hmm, çiçek. Odamı renklendirebilirdi ama bilmiyorum, almak istemedim. Böyle bir üst. Kesinlikle alıyorum ama şu an giymeyeceğim. Git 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 git. Biraz daha git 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 git. Pijama. Bunu da alıyorum. Akşam genellikle pijama giymiyorum. Bundan sonra giyeceğim ama. Ya üvey annem bunları nereden buldu derse? Ne diyeceğim? Biri mi bana verdi diyeceğim. Üf. Evet, geldim. Şunu şuraya bırakabilirim derken burada çok güzel bir tane siyah bir şey buldum. Bunu alıyorum. Tabii ki de alacağım yani. Başka bir şey ne yapabilmemi bekliyorsun? <gasps> Bir tane alacağım. Hadi güzel bir şey gelsin. Sarı sarı uyumlu. Açtım. E, çok klasik bir tane daha alacağım. Turuncu. Hadi lütfen. Bak o da sarıya yakın yani. Üf, bir tane daha alacağım. Bu ne be? Hiç beğenmedim ben bunları. Bunu da açayım. <gasps> Bak işte bu çok güzel. Diğerlerini atayım. Bunu atmasam mı? Üf. Çocuk sen bunu al, ben bunu alacağım. Aa, oyuncağım oldu. Tamam. Şimdi neler alsam? O kadar da bir şey alamam çünkü odamda o kadar da yer yok. Maalesef. Anam, fotoğraf çekinmek için. Hemen alıyorum ve fotoğraflarımı çekiniyorum. Sanki bir işçiymiş gibi davranacağım. Şöyle komik bir işçi ama. Bakayım. Şimdi geri yerine kaldıralım. Ay çok komik olmuşum. Ben bunu alacağım böyle odama asarım.
Oo. Ee, başka neler alsam neler alsam. Aa, tablolar varmış. Üf, canım da çok sıkıldım. Buyurun hanımefendi, bu sizin. Aa, ben böyle bir şey almadım ki. Neyse, teşekkür ederim. Bir şey değil. Allah Allah. Garip. Giriyorum. İnşallah annem gelmemiştir. Gelmiş. Hemen gitmem lazım. Eyvah. Altınlar. Onlar ne yapacağım? Şuraya saklamam gerekiyor. Yastıklar çok rahat olacak. O yüzden onları... Ay, klima yanında var burada hemen. Ay, ben bunu çok sevdim. Ben bunu böyle asacağım. Ee, çiçek falan onlar şuraya kaldırılsın. Sen, sen çok tatlısın. Kıyafet. Kıyafet. Maalesef karton. Hmm, şarkı söylemem için. Bunları da sandığın yanına şuraya koyarız. Başta bunları saklayalım. Diğerlerini hallederiz. Bir şey olmaz. Yine kıyafet. Tamam oldu. Şunu da masanın altına saklayayım. Ya da depoya atayım gitsin. Heh. La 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 la. Aa, gece olmuş. Üvey annem de uyanır şimdi. Bu ne der. Şunu da şuraya kaldırayım. Şu pijamamı da giyeyim. Şunu da şuraya koyayım. O zaman iyi geceler.